Merhaba çocuklar. Bugün renklerin sihirli dünyasına bir yolculuk yapacağız. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Beyaz ile başlayalım. Beyaz, tertemiz ve yumuşacık bir renktir. Hani kışın yağan kar var ya, işte o bembeyaz. Ya da sabah kahvaltısında gördüğümüz beyaz yumurta, bir de beyaz bir güvercin hayal edin. Uçarken ne kadar güzel görünüyor, değil mi? Sırada sarı var. Sarı tıpkı parlak güneş gibi neşeli bir renktir. Mesela yazın yediğimiz tatlı mı tatlı sarı mısır ya da sarı papatyalar bahar geldiğinde açar ve etrafa mutluluk saçar. Bir de sarı bir taksi düşünün, şehri gezerken onu her yerde görebiliriz. Şimdi geldik turuncuya. Turuncu çok canlı bir renktir. Mesela soframızın vazgeçilmezi olan turuncu havuç ya da sonbaharda ağaçlardan düşen turuncu yapraklar. Peki hiç turuncu bir kedi gördünüz mü? Çok tatlı olmaz mıydı? Şimdi sıra kırmızıda. Kırmızı her zaman dikkat çeker. Mesela bir kırmızı itfaiye aracı ne kadar hızlı ve güçlü. Ya da kırmızı çilek en tatlı meyvelerden biri. Ayrıca kırmızı bir uçurtma gökyüzünde uçarken ne kadar da harika görünür. Ve şimdi pembeye geçiyoruz. Pembe yumuşacık bir renktir. Mesela pembe bir flamingo gölde yürürken çok zariftir. Ya da pastanın üzerindeki tatlı pembe şekerlemeler size de mutluluk vermez mi? Bir de pembe bir pamuk şeker düşünün, mis gibi kokuyor. Sıradaki rengimiz mor. Mor çok özel bir renktir. Hani tarlalarda gördüğünüz mor lavantalar var ya, mis gibi kokar. Ya da bir sepet dolusu mor erik, hem de çok lezzetli. Bir de mor bir kelebek hayal edin. Kanat çırp çırptığında herkesi büyüleyebilir. Şimdi yeşil. Yeşil doğanın rengidir. Mesela yemyeşil bir karpuz kabuğu ya da bahçede oynarken üzerine oturduğumuz yeşil çimenler, bir de yeşil bir tırtıl düşünün, yavaşça yaprakların arasında dolaşıyor. Sıra geldi maviye. Mavi gökyüzü ve denizin rengidir. Mesela bir mavi balık denizde yüzüyor ya da mavi bir göl ne kadar sakin ve huzurlu görünüyor. Bir de mavi bir çaydanlık hayal edin. Çay saatleri ne kadar eğlenceli olur. Kahverengiye bakalım. Kahverengi toprağın ve doğanın rengidir. Mesela fırından yeni çıkmış sıcacık kahverengi bir ekmek ya da bahçedeki kahverengi ağaç gövdesi. Peki hiç kahverengi bir sincap gördünüz mü? Çok hızlıdır, değil mi?
Sıradaki rengimiz gri. Gri, sade ve sakin bir renktir. Mesela gökyüzünde süzülen gri bir balon ya da kocaman bir gri fil, doğanın dev gibi sakini. Bir de evin çatısında duran gri bir baca düşünün. Ve son olarak siyah. Siyah güçlü ve gizemli bir renktir. Mesela gökyüzündeki siyah bir baykuş sessizce etrafı izler. Ya da siyah bir şömine kışın bizi sıcacık tutar. Bir de siyah bir kalem düşünün. En güzel resimler onunla yapılır. Harika bir yolculuktu değil mi çocuklar? Şimdi öğrendiğimiz tüm renkleri sırasıyla hatırlayalım. Beyaz, sarı, turuncu, kırmızı, pembe, mor, yeşil, mavi, kahverengi, gri ve siyah. Hadi şimdi siz de benimle birlikte tekrar edin. Beyaz, sarı, turuncu, kırmızı, pembe, mor, yeşil, mavi, kahverengi, gri, siyah. Ne kadar çok renk öğrenmişiz değil mi? Hepsi birbirinden güzel ve özel. Şimdi size dikkatlice bakın. Bu renklerden kaç tanesini bulabileceksiniz? Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve daha fazla eğlenceli içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, rengarenk günler sizinle olsun.